Tarih yirmi Ekim iki bin yirmi bir, saat on bir otuz dokuz. Sabah yedi otuzda Maslak'tan Sarıyer istikametine Büyükdere Caddesi'nde kalan İETT otobüsü bu saat hala burada. Hala kurtarılmayı bekliyor. Nihayet bir yardım aracı gelmiş. Aracın lastiği patlaktı. Pa- lastiğini değiştirmiş.
Burası İstanbul Havalimanı. Ee, bir belediye otobüsü daha maalesef. Evet, İstanbul Havalimanı'nda kalmış, arıza ekibini bekliyor.
Gidiyor gönlümün efendisi.